Anne şimdi sen buradasın. Buradasın. Buradasın sen.
Tamam, ben buradayım.
Şimdi sen marketçi.
Marketçi miyim?
Ay, evde de hiçbir şey kalmamıştı. Tam doğru yere gelmişim. Bir sürü evde çok kişi yok o yüzden bir tane alayım. Ay, geliyorum. Ay. Kaç lira tuttu?
E dur bir hesaplasaydık hanım abla.
Ne yapayım ya? Kızım evde aç dolanıyor.
Aç mı dolanıyor evde? Zavallı çocuk. Bip. Bu ne hanım abla? Kasa getir kasa. Hanım abla kasa getirir misin? Hı. Getir kasayı. Boş kasa getir hanım ablacığım. Boş. Hı. Koy şuraya. Hanım abla şunu düzeltir misin? Ters koydun. Hı. Tamam. İyi güzel oldu. Ha. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Bir tane daha getireyim mi?
5 4 3 2. Bu ne hanım abla?
Hayır.
Hmm. Bu ne?
Muz.
Hanım abla çok yakışmış ya. Vallahi inanılmaz yakışmış. Bunu niye aldı acaba? Ben şunu şuraya koyacağız.
O sosis.
Sosisli ekmek o. Ne aldığından haberi yok hanım ablanın. Hanım abla istersen sen bu şeyle pek yemek yapma. Ne dersin? Hı?
Kızım evde aç olmuyor.
Farkındayım ama sen biraz da hasta gibisin sanki.
Bir dakika.
Oo, incire bakar mısınız?
Hastası.
Ne kadar güzel bir incir. Hanım ablanın mental sağlığını çok iyi görmedim.
<laughs>
İncirin güzelliğine bak. Biz çok iyi ürünler satıyoruz değil mi hanım abla? Bir kasa daha getir hanım abla. Al bunları. Al bunu, al bunu, al bunu. 500 milyon. 500 milyon milyar Türk lirası. Çarp böl 2 hop.
Al kafamda.
500 milyar. Ne yapacağım hanım abla ben senin kafandaki kasayı? Bunu da mı alacaksın? Bunu da mı alacaksın hanım abla? İnanamıyorum. Her gün garip garip müşteriler geliyor ya. Ne yapacağımı bilemiyorum gerçekten. Yakında var ya of. Hanım ablanın mental sağlık çökmüş.
Anne, sanki buraya düğüne geldi.
Allah senin çocuğuna sabır versin hanım ablacığım. Bir gariplik gördüm sende.
Hı. Tamam. Paramı ver bana hanım abla, paramı ver. Hanım ablacığım öyle boş beleşe vermiyoruz. Paramı ver. Elim pis. Lütfen paramı verir misiniz lütfen? Paramı verecek misiniz? Bunlar o zaman götüremezsiniz hiçbir şey.
Al şu parayı git.
Hı, ver. İşte bu kadar.
Kızım.
Hadi gidin.
Kızım.
Arabaya geri koyun isterseniz, anca öyle taşıyabilirsiniz çünkü.
Kızım.
Efendim anne.
Şunları taşımama yardım et.
Tamam.
Tut. Tut gidiyorum. Tut.
Allah gidiyoruz. Her şey döküle döküle gidiyoruz biz. Hı. Ne yapıyorsun hanım abla? Al.
Sen benim kızımsın.
Yemek yap.
Anne gelir misin?
Evet.
Alamıyorum şunu.
Çamaşır makinesini ne yapacaksın? Yemek yapmayacak mıydın sen?
Benim oğlum. Benim oldu. Ne güzelmiş. Bu bizim olmalı. Market burası. Annem burası market değil. Değil. Anam burası market değil.
Allah.
Anam burası. Anne içinde ne vardır?
Bak tabak var burada.
İçinde ne var bunundur?
Ne yapacağız onu? Yemek yapacağız. Al şunları götür.
İçin götürüyor mu? Dur kızım.
Hı. Başka istediğin bir şey var mı?
İstiyorum.
Hı. Al bir de bunu.
Bunları istiyorum.
Oh. Allah.
Bunları istiyorum.
Onları ne yapacağız? Al. Bununla da yemek yaparsın. Hı. Hadi yürü.
Benim yemek saatini de verin. Saati
Tamam artık. Hepsini alma ya.
Ben saati yemedim kızım.
Tamam.
Al şu kafamdan şunu.
Hı. Aldım.
İstersen süpürgeyi de götürelim kızım.
Götür. Gel. Taşı biraz taşı. Al.
Beni perişan etti kızım.
Ben kimseyi perişan etmedim. Yemek yap istiyorum sadece.
Ana. Tamam elim acı.
Üf, sen ne kadar dağınık bir insan oldun böyle.
Sen oğlum. <laughs>
Hadi acıktım.
Tabağı yıkıyor.
Öf, acıktım.
Alemin
Hı.
su bu.
Tamam işte kurusun diye oraya koydum. Önce bir kurusun kurusun. Ay. Şöyle. Hı. Kırılırsa parasını ödeyecek mi? Hı.
Anne benim niye kedim yok?
Bakayım. Düşürmüşsündür.
Ya yok. Hiçbir yer düşürmedim. Takmamışlar.
Takmıştı da.
Yok, takmamışlar.
Tamam. Birazdan seslenir zaten.
Eket düşmemiştir. Eket nasıl düştüler?
Hadi artık bir yemek hazırla, açlıktan öldüm.
Valla o dudaklarımı keserim, önüne atarım.
Oo. Bu çok büyük bir tehdit oldu ama.
Al. Ana. Versene şunu. Kızım.
Ne yemek yapmayı planlıyorsun?
Sana ne?
<laughs>
Anne kedi kalkmadı.
Evet.
Benim sürem ne zaman dolacak?
Bence dolmadan eğlen.
Al o zaman yemeği.
Oo, teşekkür ederim.
Dur bir dakika yemeğini.
Tabağıma mı koyacaksın?
Tab. Şöyle.
<laughs> Sen ne kadar kötüsün ya. Onu mikroplu yapacaksın.
Şöyle dışarıya çıkayım. Dışarı çıkayım.
Yerlere de mi süreceksin?
Evet.
Pırıl pırıl. Al kızım. Yemeğin bu. Al kızım. Al. Al bu da.
Ben mikrop kaparsam ne olacak?
Al bu yemeği. Al şu yemeği ye.
<laughs> Allah razı olsun.
Ye. Ye.
Tamam.
Ye.
Yiyeceğim.
Yemek ziyan etme.
Yemeği ziyan etmeyeceğim.